Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Emlak Krallığımızın yeni bölümünde karşınızdayız. Bugün arkadaşlar gideceğiz, kiracılarımızdan kiralarımızı toplayacağız. Aşkım aşkım hoş geldin ya.
Aşkım aşkım hoş buldum ya. 3 tane ev kiralamıştık. Kiralarımızı bir toplayalım çünkü paramız çok az.
Bu arada artık ATM'ye falan erişimimiz var arkadaşlar. Sağ olsun oyunun yapımcıları bizlere K-Code verdi. Demo sürümünden orijinal sürüme geçtik. Sizler de Steam'de istek listenize ekleyip destek olabilirsiniz bu oyuna. Ben çok beğendim ve devam ediyoruz. Sizler de beğendiniz zaten yorumlarda. Kredi diyor gülüm. Kredi çekelim mi şöyle bir 11 binlik? Aha.
Krediye bulaşma diyecektim.
<laughs> Başta güler reis. Abi ne oluyor? Kim kovalıyor sizi?
Sabah sporu yapıyorlar adamlar.
Ben de sandım bizim kiracılar benden kaçıyorlar. Neyse. Şu hanımefendiden de evi alalım mı ya 4 numara? 42 bin mi? Yanlış anlama da.
42 bin hadi al bakayım nasıl alıyorsun.
Yani ben bu eve 42 bin verecek kadar da enayi bir emlakçı değilim. Memur bey, şurada bir dolandırıcı abla var, görüyorsunuz onu, bir icabına bakın. Aha bizim kiracı bu değil mi?
Sanırım biz buna kaça kiralamıştık evi?
Vay Erdem abicim, kirayı almaya geldim senden. Kirayı hazırladın mı? Kirayı ödeme konusunda hazırım, işte tutar. <laughs> Ya sen adamın dibisin ya. Ya Erdem baba, sen hep böyle ol, benim canımı ye ya.
Bunlardan her gün kira alacağız değil mi böyle?
Aynen öyle reis. İlk kiramızı aldık. Allah bereket versin. Bugünkü parayla gazinoda güzel bir harcama yapabiliriz.
Ya ne gazinosu, beni delirtme. Şu kiraları topla, uyuyup uyan, yarın da kiraları toplayalım. Pahalı bir ev alalım, pahalı kiraya verelim.
Tamam reis, öyle yapalım hadi.
Bak böyle dediysen kesin altından bir bit yeniği çıkacak, bir şey yapacaksın.
Hanımefendi ne güzel bir eviniz var. Emlakçı da arıyormuşsunuz. Benim gibi bir emlakçı asla bulamazsınız. Orta Doğu ve Balkanların en kral emlakçısı.
Şimdi bir çarparım sana, görürsün emlakçıyı. Ne kibar konuşuyorsun.
17.000 diyor reis. Bu fiyat biraz yüksek ablacığım. Sen deli misin, divane misin ya? 15.000.
3 artı 1 ev.
3 artı 1 mi? Verdi lan.
Kaça verdi?
Vallahi 15.000'e verdi reis. İnşallah dolandırılmamışızdır.
3 artı 1 yavrum ev. Bunu çok fena kiraya veririz.
Bismillahirrahmanirrahim. Üst katı mı var? Sen ne diyorsun?
Güzel güzel bu ev güzel.
<laughs>
Bizim eve benziyor biraz.
Bakalım ortalama değeri ne kadar artacak kiranın.
<laughs> İyice çitile. Aferin aşkıma, öğrendin ha.
Ulan
Öğren öğren, evlenince de böyle yardım edersin bana.
ederim aşkıma ya, feda olsun. Selamünaleyküm. Aslan yeğenim benim, ne haber? Kira hazır mı Ertan kardeş? Kirayı ödeme konusunda hazır. Ya benim kiracılarım var ya bir tane. Sen adamsın ya. Görüşürüz Ertancığım.
Gayet güvenilir insanlara kiralamışız. Tebrik ediyorum bizi.
Ulan garip, seni sahipleneceğim oğlum, bekle biraz daha paraya bulayım. Şimdi senin mamanmış, veteriner masraflarınmış, onlarla ilgilenemem. Birazcık gariban bir emlakçıyız. Zamanla inşallah seni de sahipleneceğim oğlum, öyle bakma. Aslanım İlhan, hazırladın mı kirayı? Aferin gülüm, bu da hazır ya. Senin o kel kafana var ya, bir tane şılak diye şaplak atıyorum, adamsın.
<laughs> Oha 8.000'imiz oldu. Bu arada bizim emlakçıya giderken ben de bir hikayemi anlatmak istiyorum.
Anlat resmen biraz gazinoda.
Emlakçıya dedim. Beni delirtme. Yavrum buraya girme.
Tamam birazcık kafa dağıtalım gülüm ya.
Yavrum buraya.
Ne oluyor burada?
Senin kafanı bir dağıtırım ben.
Şundan bir tur oynayayım mı mesela?
Yavrum oynama.
Tınk. Belki parayı bulacağız.
1000 dolar bulduk. Kredi masrafı çıktı.
Kaç verdin de 1000 aldın?
100 verdik, 1000 aldık gülüm. Oh!
Ne? Ne oluyor oğlum? Dur dur oyna biraz daha ya.
<laughs> Aha bunu inşa edelim. Vallahi inşa ettik reis.
Çok güzel. Ben bununla ilgili anımı anlatacaktım.
<laughs>
Anlatayım mı?
Anlat gülüm, hadi dinliyorum.
Kankiler bizim bir tane Dogo Arjantin köpeğimiz vardı. Tam bize yavruyken geldi. Ben bir yıl önce onu bir kaybettim. Çok üzüldüm. Sonra bir tane sokakta bir köpek vardı. Adı da Garip'ti ve dışarıdaki kont dediğim var ya yavrum. Aynı ona benziyordu. Yine benden para istedin.
Oh sağ ol aşkım.
Aynı ona benziyor.
Teşekkür ederim.
Şu an Garip diye bir köpeğimiz var. Adını da Garip koyduk. O köpeği o yüzden sahiplenmek istiyorum.
Sahipleneceğiz reis. Rahat ol. Hatta şimdi gidelim sahiplenelim.
Bizim günlük kredi ödememiz ne kadar yavrum?
Gülüm hiç bilmiyorum. Acaba ATM'den mi ödeyeceğiz yoksa otomatikmen bizim hesabımızdan çekiyorum. Bakalım bir ödemeler. Ne? 5500 mü? Şimdi ödemeyelim reis. Günlükte istediğimiz zaman öderiz.
Öde birikecek.
Hayır canım birikmez ya. İstediğimiz zaman öderiz. Yine bu dükkanın haline ya.
Faiz koymayacak mı?
Koyarsa koysun gülüm be. Kapıyı kim açık bıraktı reis?
Sen.
İnşallah benimdir. Hırsız mırsız girmemiştir. Neyse.
Hırsız gelse ne çalacak buradan?
Nasıl ne çalacak gülüm? Bilgisayarı çalacak. <laughs> Şimdi arkadaşlar yeni aldığımız evi 3+1 güzel bir daire. Hemen şöyle bir fotoğrafını yine çekmeyi unuttuk. Neyse bir dahaki evde fotoğrafını çekeceğim gülüm, bana hatırlat.
5000'e koy.
4000.
5000. 5000 düşersin 4'e.
Ne 5000'e gülüm? Pahalı pahalı reis, imkanı yok.
3500 yapalım yavrum bence o zaman.
3500 yani pahalı gülüm. 3400. İyi iyi iyi. Tamam güzeldir arkadaşlar 3400. Bir fotoğrafı da şöyle bir öpeyim sevgili eşimi. Işığımızı, biz ışığımızı açmıyormuşuz. Neyse kapalı gazı fatura gelmesin. Gidelim şu kiraları toplamaya hemencecik. Evlere şenlik kızımız var, bizim de biraz nazımız var. Gülüm bu kazayı kim yaptı acaba ya? Allah rahmet eylesin.
Bu nasıl bir kaza lan böyle?
Tam da bizim evin önünde olmuş. Neyse Beşiktaş'a gidelim.
Orada bir sosyal mesaj var. Hız yapma yavrum. Araba kullanırken.
Aslanım. Allah! Bak sevdim gülüm.
Oha! Bizim mi?
<laughs> Bilmiyorum, gel bakayım. Kıs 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 kıs. Oğlum gel. Kirayı vermeyen kiracıları sen ısıracaksın gel. Sevdikçe acaba bizim köpeğimiz... Aa bizim köpeğimiz oldu.
İsim Garip.
Garip Kont. Garip Kont olmuyor. Garip yaptım o zaman.
Garip garip.
Gel garip. <laughs> Takip ediyor.
Ya çok tatlı.
Aslanım kirayı ödemezsen var ya, sağ baldırımdan bir ısırık alır, haberin olsun. Hemen öde kirayı İlhan kardeş. Adamsın. Seni sevdim. Kel kafalı İlhan. Gel garip.
<laughs> Garibe bak ya, şu an koruman var zaten senin.
Gençler. Hayırdır bizim mahallemizde öyle sallana sallana. Sen İlhan'ın akrabası mısın ya? Erdemmiş gülüm bu. Ne bakıyorsun diyor bana. Şehirde ne var ne yok aslanım. Bu işlerle ilgilenmiyorum. Seninle uğraşılmaz, hadi yaylan. İkile. Dayı ne haber ya Erdem dayı? <laughs> Kirayı ödememek için dışarı çıkmış gülüm.
<laughs> Buradayken istesene kirayı iste. İsteyemiyorsun değil mi?
<laughs> Bak ne diyor, seni ilgilendirmez, acelem var. Yani. Garip saldır oğlum. Kıs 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 kıs. Saldır.
Saldırmıyor. Garip söz dinlemiyor gülüm.
Garibe bir kemik, bir yemek, bir şey versen belki dinler.
Hanımefendi ne öyle sallana sallana yürüyorsunuz? Merhabalar.
Sana ne? Lan!
Hey neler oluyor? Çok güzel gözüküyorsun. Hayır benim karım daha güzel. Şehirde ne var ne yok lan? Yeni bir kulüp açılacakmış. Bana ne? Kaybol.
Aferin, aferin.
Sağ ol hayatım.
Bak nasıl bir yumuşadım.
<laughs> Selamun aleyküm. Dayıcım senin bu ileride ikizini gördüm biliyor musun? Ne kadar saygısızdı ya. Aleyküm selam. Kirayı ödedim mi? İşte kira bedeli burada. Adam adam.
Helal olsun lan. Bir kere bile ödemeye çıkmadı şu ana kadar.
Memur bey saygılar. Şu hanımefendinin
Yavrum benim sana bir teklifim var.
efendim gülüm şöyle Beren'den de şu evi kiralayalım.
8.000'e.
Yo 6000'e kiralarım. Verdi de 6000'e oğlum.
2+1.
Üzgünüm diyor gülüm.
Vermezse vermesin. Beğenmedim zaten bu evi.
6500 ya maksat evimiz olsun, gelmişken bütün hepsinden kiraları toplayalım, anladın mı böyle? Bu mahalle komple bizim olacak. 7000 veririm, daha da zırnık koklatırsam benim adım da Geblo değil. Hadi bakayım gel garipçim.
Çok verdim bu eve var ya.
Ya bir şey olmaz be gülüm. Bunları topla.
Gerçi 2+1 bu. 1+1 değil. Kira değeri bu evin çok düşükmüş.
Gülüm temizledikçe artar ve 2000'e kadar yolu var. Tamam burayı da temizledik. Haydi bakalım. Garip ne yapıyorsun lan, evin altına girmişsin. Gel oğlum gel.
Garip nerede? Oha.
Şimdi önce bir dışarıdan çekelim. 24 numara. Garip sen de poz ver oğlum. <laughs> İçeriden de bir poz alalım.
<laughs>
Şöyle şu odayı çeksek yeterli.
Tertemiz ev.
Aynen öyle canım. Evimiz temizdir. 2+1'dir. Tam böyle bir aile evi. Burayı da aldık mı? Tamam bunları ilana koyarız. Haydi bismillah kapıyı kapat devam et. Acaba garibi otobüs alacak mı?
Garip koşarak gelir.
İnşallah yolu bulur. Daha evini öğretmedik ona.
Köpek bir kere kokusunu aldı mı sahibinin, o nerede olsa bulur yavrum. Bak bu bilgiyi yaz.
Gel kıs kıs kıs. Bazı köpeğin dostlukları bazı dostların köpekliğinden daha iyidir gülüm. Aslanım garip.
Oy.
Bunu da sen bir kenara yaz. Ay şurayız. Nerede la garip? Heh. Garipçim.
Garip gel.
Yeni yuvam burası aslanım. Gel içeri.
Mama da ye.
Köpeğini kulübeye bırakabilirsin. Hadi ye. <laughs> Vallahi burada takılsın gülüm. Maman da vallahi.
Oyna diyor. Oyna, topla oynayacaksın.
Nasıl oynayacağız?
Bak o alacak ağzına, sana verecek büyük ihtimal.
Getir bakayım oğlum.
<laughs>
Aldım. Gel garip. Yakala oğlum. <laughs> Nasıl koşuyor?
Çok iyi lan. Çok güzel yapmışlar. Getir, getir garip.
Bırak garip. Nereye atayım gülüm bunu?
Uzat bakayım bulabilecek mi?
Hadi git bakalım. Bakayım ben saklansam bana getirecek mi? <laughs> Getiriyor la direkt getiriyor.
<laughs>
Garip. Al oraya git. Ben hemen koşarak eve gideceğim gülüm, bakalım eve kadar gelecek mi?
Bence kapının önünde şu an.
Gelmiyor gelmiyor arkadaşlar. Demek ki oyunu bu kadarmış.
Nerede ki?
Nerede oğlum garip? Lan ne yapıyor orada zırtı?
Gelmiş.
<laughs> Nereye bıraktın? Garip dondu şu anda. Garip.
Ne oluyor?
Gelsene oğlum. Psikolojisi bozuldu garibin.
Ulan!
Ne yapıyorsun?
Garip ne oldu sana oğlum? Neyse Ayşe'cim.
Sen bir uyu uyan istersen.
Baga girmiş olabilir arkadaşlar. Bir uyuyalım kalkalım, belki kendisine gelir harbiden. Karıcığım karıcığım iyi geceler. Günün nasıl geçti?
Çok kötüydü.
Bana biraz para <laughs> verir misin?
Gene para.
<laughs>
Ulan var ya seni. Hiçbir şey demiyorum.
Allah Allah rahatlık versin. Ne yapıyorsun garip? Oğlum bu baga mı girdi harbiden?
Var ya topu bulsana bir. Topu al gel.
Allah Allah, hiçbir şekilde müdahale edemiyorum ben şu anda. Vallahi bilmiyorum.
Bak top burada, top burada. Topu al. Topu garibe at.
Garip. Aa tamam, kendisine geldi.
Topu.
<laughs>
Şükürler olsun. Demek topu oraya atmaman gerekiyormuş.
Şimdi bu çöplerimizi hızlıca atalım gülüm. Ondan sonrasında yeni evimizi de bir kiralayalım. Kağıt kutusunu at. Nereye gidiyorsunuz hanımefendi? Günlük kirası 3400. Çok şanslıyım. Peki sözleşme imzalayalım gülüm.
Ucuz dedi, gördün mü?
Desin desin. Ben kirayı almaya geldiğimde bir vermesin, ben soracağım ona.
Şu tablette fotoğrafını çektiğimiz evi kiraya koymadın.
Doğru. Acaba buradan koyabiliyor muyuz ya? Ulan var ya, bir gün geleceğim buradaki bütün arabaları satın alacağım. Benim adım da Geblo'ysa daha zamanı var değil mi gülüm?
Biraz zamanı var. Bir de çok gecikirsen kiraları toplayamayız. Öğlen oldu bile. Şu an çabuk hareket etmen lazım.
Aynen öyle reis. 1500, 1700.
2000, 2000, 2000, 2000.
Pahalı olur reis 2000. İyi misin?
Olmaz.
Bak 1800 tam ideal.
Ulan, çok ucuza koyuyorsun valla.
Gülüm ideal, ideal. Hayatım memur bey kusura bakmayın. Yeğenim selamünaleyküm, hazır mı kira?
Bu kesin hazırlamıştır.
İlhan ya benim bir numaralı kiracım. Aferin sana. Başka kirayı almadığımız kimse kalmadı ama birazcık ev alabiliriz. Şu an Fendi'nin 166 bin mi? Ne lan bu? Saray mı oğlum bu?
3+1 ev.
Ya isterse 15+1 olsun gülüm. Sanki boğazdan yalı alıyoruz ya. Durağa yakın olsun ya.
Şu eve bak.
Aynen öyle. Şu Kamil'le anlaşalım. 7000 diye. Püh! Pazarlık bile yapmadan alırım da.
Hayır hayır yap. 6500'de.
Dayıcım 6'ya bunu bana ver. Daha yüksek bir teklif istiyor gülüm.
6500.
6500 dedim senin için. Anlaştık mı? Anlaşmadık. Peki.
6800 yap o zaman.
Ben inat ettim, bu evi alacağım. 6850 dedim. Bunu da kabul etmiyor.
Oha. 6900.
6900'ü ver lan.
7 yap mecbur.
Kral 7000'e de vermezsen senin o göbeğine bir tane yumruk atarım harbiden. Vermiyor reis.
7100.
Lan oğlum sen ne inatçı çıktın? Laz mısın lan sen? Yani şu sizin o taraflardan ha, ben sana diyeyim.
<laughs> Benziyor ha Laz'la.
<laughs> Ne?
Bizim burası Laz mı yavrum? Laz mı burası? Trabzon mu?
Karadeniz işte gülüm.
Zonguldak. Tam olabilir, her Karadenizli Laz mıdır?
Tamam ne fark eder? 7300'ü aldık valla. Neyse en azından çöp kovası var evin önünde. %78'de kirlilik değeri. Leş gibi be.
1+1 eve çok mu verdik lan? 2+1'i 8000 almıştık.
Neyse bir tane öğrenciye kiralarız gülüm buraya. Burası
Bence içeriye gerek yok ya. Bir dışarıdan çek yeter.
salon, burası da Oda. Mutfağa, tuvalete gerek yok zaten. Ne yapacaksın mutfakta tuvalette canım? Bir evde zaten olmasa da olur mutfak tuvalet. Kapıyı kapat.
Aynen, bizim evde mutfak olmasa olur. Hep dışarıdan yeriz değil mi?
Ay tabii canım ya. 1800'de bu da gitsin sabah müşterilerimiz gelsin kiralayalım. Sonra tekrardan gidelim kiralarımızı toplamaya arkadaşlar. Kendimize güzel bir araba alacağız. Rahat olun. Aslanım ne yapıyorsun lan? Topu da buraya mı koydun sen?
<laughs> Doldur.
Yemi maması bitmiş. Oğlum tam beni mi ısıracaksın? Oğlum git tam topu al. Kaç para? 10 dolar. Tam bir şeydir. Şunu bir yiyelim değil mi? Patates kızartması. Üstüne de bir donut. Oh! Karnımız doydu.
Afiyet bal şeker olsun.
Eyvallah gülüm, bizim köpek nerede? Bak yine maması bitmiş. Biz bunu her gün 10 dolarlık mama mı alacağız ya?
Harbi bizim köpek nerede?
Aa top burada. Garip. Oğlum nereden çıkıyorsun sen? Bak beni korkutuyorsun ha.
<laughs>
Allah Allah. Müşteriler gelmiş. Ayşe şurayı bir topla be.
Ne münasebet, sen topla.
Yani alemin en kral emlakçısının önü böyle olmamalı.
Aa, garip buraya gelmiş.
Garip dur oğlum, müşterileri korkutacaksın. Beyefendi hoş geldiniz. Beklediğim için sinirliyim.
Yavrum direkt kirala, kiraları almaya gideceğiz, kaçırmayalım.
5 günlüğüne tutmak istiyorum diyor gülüm.
Kabul et ya, yapacak bir şey yok.
Tamam. Ulan dövmeli. Evde inşallah böyle sıkıntılı işler yapmazsın değil mi? He? Tipin hiç böyle hayra alamet durmuyor. O eve bir şafak baskını olursa polisler tarafından ben seni bulurum ve tokatlarım, haberin olsun.
Evde parti yapıp evin altını üstüne getirecekmiş bir tip var bunda.
Kabul etmiyorum zaten 1300 lira. Kaybol lan. 19 günlüğüne tutmak istiyorsunuz. Çok ucuz diyorsunuz. Hadi sözleşmeyi hazırlayalım. Ayrını görün inşallah. Garip buradan içeri girer misin lan? Girmiyor. <laughs>
<laughs> Çok akıllı.
Hadi yine kiraları toplamaya gidelim. Bu evin kiracıları da taşınmamış. Yarın büyük ihtimal oranın kirasını toplayacağız. Şu arsayı da diyorum ki ucuza kapatalım ya. Müteahhitlik yapalım. Ne diyorsun gülüm?
Şimdi o işlere hiç bulaşmayalım. Kiralarımızı toplayalım, yolumuza bakalım. İlerleyen bölümlerde tabii neden olmasın.
Aynen öyle reis. Arkadaşlar duydunuz. Eğer videoya güzel bir like gelirse, yorum gelirse ilerleyen bölümlerde arsa alıp müteahhitlik yapabiliriz. Bu evi aldık mı?
Kankiler bir 30 bin olalım artık ya.
Erdem dayıcım senden zaten hiç şüphem yok. Sen hazırlamışsındır kirayı. Hemen böyle alalım gidelim, işimiz gücümüz var. Eyvallah dayı.
Bu da emekli Erdem dayı. Hep kendin ya. Eve hiç alışveriş yapma zaten.
Oh, eve bir dolap aldığım zaman inşallah dolduracağım o dolabı. Beyler selamünaleyküm. Burada nasıl ucuza daire var mı ya? Alınır mı buraya, yatırım yapılır mı? Her zaman hayat kısa, dolu dolu yaşamak lazım. Valla nasıl bir kafa yaşıyorsunuz siz bilmiyorum ama.
Banka memuru abilere benzemiyor mu?
Valla tren yapmışlar gidiyorlar gülüm, neye benzediklerini ben çözemedim.
Öğle yemeğine çıkmışlar.
Yeğenim Ertan. Hazır mı kira? Aferin lan sana da.
Vallahi yavrum seni takdir ettim ha. Çok düzgün insanlara kiralaman takdir edilesi bir şey.
Aa Erdem dayının kayınçosu gülüm. 18.000. Ulan dayı. Bak ciddi söylüyorum sana, 15.000'e verirsen ben bunu alırım ve giderim. Hadi ver. Yap o indirimi bana. Sen adamın dibisin. Aldık la gülüm bu daireyi de.
Kaç artı birdi bu?
Sana bir şey diyeyim mi? 10 numara daire kapattık.
Tam da kaç artı bir?
2 artı 1 mi? 3 artı 1 mi? 2 katlı gülüm.
Oha, harbiden güzel.
Oğlum bir de 18 binlik daireyi aldık he.
Bu Erdem dayı var ya ve akrabaları mükemmel insanlar ya.
<laughs>
<laughs> Ama paramız da sıfırlandı.
Yarın kiraları toplarız. Bunu bugünden kiraya verelim de saat geçmeden. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? 23 gününe tutmak mı istiyorsunuz? Tabii tabii. Sen şanslıysan biz senin gibi kiracıyla anlaşmaktan daha şanslıyız efendim. Dayıcım hazır mı kira? İlhan dayı az önce sana benzeyen birine de kiraladım. Vallahi siz cansınız be.
Erdem dayı acaba evde mi ya? Öğlen uykusuna yatıyor bazen.
Aha. Yeni kiracımız gülüm. İlk defa şu anda kiramızı alacağız. Aferin size. Siz de böyle gününde öderseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Avukata benziyordu abla.
Ulan var ya gülüm, şu binaya baksana. Burayı satın aldığımızı düşün bir de.
O çok pahalıdır.
Zamanı gelecek. O binayı da alacağız. Ayşe Hanım.
Şimdi diyecek ki seni saraylarda <laughs> yaşatacağım.
Emlak kralı olayım, seni saraylarda yaşatacağım gülüm. Hazır mı Ertan'cım kira? Aferin lan. Ulan biriniz de vermesin de avukata verim la sizi.
Ertan tam bir aile babası Ertan da.
Selamünaleyküm hanımefendi. Cemre Hanım. Ha siz satıyorsunuz değil mi? Ha yok, kirayı almaya geldim sizden de. Sağ olun. 3400 mü? Hangi ara biz buna kiralamışız da gülüm, paramıza baksana. <laughs>
Harbiden bu oyunda biz zengin oluruz ya 2-3 bölüme.
İki iş bölüme değil. Önümüzdeki bölüm araba bile alırız. Rahat ol.
Abartma, abartma.
Şu arazileri de alacağım. Her yeri alacağım kankiler. O içinden ne diyordu biliyor musun gülüm? İnşallah beni görmez de kirayı almaz diye. Ama gördüm be. Çok geç artık. <laughs> Ertan. Ertan gülüm iki yerden ev kiralamış. Artık kumar mı oynatıyor? Ne yapıyorsa evde bilmiyorum.
O bizi ilgilendirmez.
Erdem dayıcım, senin o ak sakallarına ben ölürüm ölürüm. 16.000 dolar. Tanıyorsam başka alacağımız kira kalmadı gülüm. Ne yapalım?
O zaman videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Gelecek bölüm çok heyecanlı olacak. Çünkü almadığımız büyük evlere alacağız. Belki araba alırız.
Hatta
Belki arsa alırız. Belli olmaz kankiler.
bu bölümün sonunda kredi taksidimizi de şöyle kapatalım. 10 numara olmadı mı?
10 numara 5 yıldız. Borcumuz olmasın. Kafamızı yastığa rahat koyalım. O zaman kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kankiler önümüzdeki bölümleri merakla bekleyin. Bakın buradaki özelliklerin kilidini de şimdiden açıyorum ki merak edin neler olacağını. Haydi o zaman like attıysak bir sonraki bölümde görüşürüz.